Ben hangara girdi. Ne dolanıyorsun lan? Boş boş. Bu hangara gelen çocuktu bu arada. Öyle. Allah! Neyle sıkıyor lan? Çok ince pikliyor. Eğim koydu oraya. Mermisi bitene kadar ya da direkt şuradan zıplamamız lazım. Atla atla abi. Zaten yine şey bulmadan çocuklara dadaştık. Sonumuz hayrola. Hemen şuradan şeyler çekmemiz lazım. Bak gördünüz mü bak. Adam oraya çıkmış. Ya abi ne yapmaya çalışıyorsun Allah aşkına ya. Yapmayın lütfen ya. Sen ne yapıyorsun lan burada? Al al al. Allah. Oğlum. Nereden çıkıyorsunuz ben anlamıyorum ya. Gerçekten bot mu ya? Ananı avradını ya.
Ne güzel köprü kesiyorsun öyle. Tebrikler. Uzatılmışın yok mu ya dayı? Gel gel. Allah aşkına gel. Hocam. Ne enteresan şeyler dönüyor burada. Gördünüz. Kimi kesiyordun orada? Kimi kesiyordu acaba? Şu alan versin de abi buradan gidelim ya. Burayı sevmiyorum. Çocuk beni gördü mü? Bu arada tek yiyeceğim. Bomba niye çekti ki bu ya? Seyfi bana oynamayacak. O %100. Şu tepeye alırsam nasıl olur diye düşünüyorum da. Her an her yerden biri gelebilir abi. Gördüm çocuğu. Ben bir kaçam oradan.
Çok ince pikliyor. Yaklaşsam nerede abi, açıkta kalacağım ya. Zaten yeterince açıktayım. Bak direkt bana mı oynuyor çocuk acaba? Kilimi çalacaktın ha? Nasıl hızlı koşuyor lan o? Hemen arkamdan gelin zaten anasını satayım biriyle savaşırken. Hasarı ver kaç. Çocuk da oradan çıktı. Onu halletmemiz lazım hemen. Çocuk rahat bırakırsa. Her oyunda bir arkalıyor ya. Bu çocuk en sağlı da oynayabilir. Diğer 4 kişi nerede abi? Evet beyler. Oyunun sonuna geldik. Buradaki çocuk ne oldu acaba? Nereye gitti? Kesin en sağlı oynadı.
Alanla beraber gideceğim abi. Şimdi en köşeye atar dedim ama atmadı. Bilmiyorum ya. Drop'a falan. Evet, duydum birini. Hocam ne oluyor orada? Bu çocuk kim biliyor musunuz? Nova'daki aradığım çocuk. Çünkü orada bir kill almıştı. Hafızama yerleştirmiştim o çocuğun. Ona da ölmezsen kankam. Bu arada bir çocuğu da gördüm abi. Dayı kaldık baş başa. Eyvallah kardeş. Değişik, sessiz, sakin bir oyundu ya. Yine de like atmayı, yorum yapmayı unutmayın.